Selamünaleyküm. Hanım bu akşam mantı yapıyor. Erzincan mantısı. Yani Erzincan Bayburt mantısı karışık. Onu size göstermek istiyordum. Ama şimdi sıra geldi mantıların içini doldurmaya. Şurada kıymamız var. Kıymamızın içinde ne var?
Soğan, tuz, karabiber, kıyma.
Soğan, tuz, karabiber, bir de kıyma.
<laughs> Kıyma ama bazıları patatesi falan da yapıyor ama biz etli yapıyoruz.
Patatesli yapan kısım kimler yapıyor?
Aa, hiç bilmiyorum ama galiba İç Anadolu. Yanılmıyorsam. Sivas'ta da var. Benim bildiğim patatesli. Yani.
Şimdi biz böyle çaylarımızı aldık. Bir yandan da tabletten dizi bakıyoruz. Bir yandan da
Sohbet, muhabbet.
sohbet, muhabbet, mantı hepsi bir arada. Güzel bir pazar akşamı değil mi?
Aynen, çocuğumuz da uyudu.
Elhamdülillah. Yani bakalım devam yapalım, ondan sonrasında devamını göstereceğim. Evet, birinci kütü yani kunt mu bezeme ne diyorsalar onu bitirdik. Bitirdik. Çayımızdan da bir yandan da sürdürüyoruz. Şimdi bunlar un serpilecekmiş üstüne. Ondan sonra bir buzdolabına girmesi lazımmış. Hadi bakalım. Ben hayatımda ilk kez yapıyorum yani. Bakalım nasıl olacak. Şimdi böyle tepsiye koyduk. Gördüğünüz gibi üstüne de un serptik. Şimdi bunu buzdolabına koymaya gidiyoruz. Şunu şöyle şuraya koyayım. Açalım şurayı. Bu şimdi bir dahaki bezenin bitene kadar, yani ötekisini yapana kadar bunun içinde böyle kalacakmış, bekleyecekmiş. Evet, bu bezi de bitti. Şimdi bunu çıkartıyoruz buradan. Şöyle bir şuraya koyayım. Şurayı kapatalım. Şimdi bunlar paketlenecek.
Hemen içeri geçelim. Şöyle bir kapı. Müsaade var. Şunları paketleyelim mi bir zahmet? Bir yerden zor olacak da. Neyse paketleyelim sonra. Şöyle bir torba doluyor. Bu da bir yemeklikmiş. Şimdi bu derin dondurucuya girecek. Ondan sonra masadakilerini de bunun içine koyup buzdolabına geri koyacağız. Şimdi bu bitenleri böyle güzelce çok sıkmadan tepsiye koyuyoruz. Ve derin dondurucuya yola gidecek. Şimdi böyle tepsiye koyduk. Size her şeyi teker teker anlatıyorum ki bilin. Cahil kalmayın. Şimdi bu tepsiyi derin dondurucuya koyalım. Tepsimizi, şunu burası çok karanlık görünmüyor ama şöyle ışığı açabilsem. Açılıyor mu? Ha. Böyle derin dondurucuya koyuyoruz. Pişmiş olanı da, bitmiş olanı da üst kata koyuyoruz. Ve sıradakine devam ki. Şimdi sana bir şey soracağım bir tane. Biz bu dürdüğümüz mantıları niye derin dondurucuya koyuyoruz? Neden ne?
Çünkü hemen poşetlesek birbirine yapışırlar. Onun için önce derin dondurucuya öyle koyuyoruz ki biraz hafif donsun. Ondan sonra torbalıyoruz.
Yani yapışmaması için.
Evet.
O zaman unu niye üzerine serpiyoruz?
O da ekstra. İşimizi garantiye almak babında.
İyi, hadi bakalım. Bu üçüncü beze. Arkada kaç beze var daha? 4 beze daha var değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Bize kolay gelsin. Devamı az sonra. Evet, bu da bitti. Numara 3. Şimdi bunları da yerine koyalım.
Ondan sonra 4, 5, 6, 7 ve sonunda bulunun. Evet, bunu yine buraya koyuyoruz. Bunu da ötekisinin yanına koyalım. Şöyle. Bunlar burada donuversin. Biz de sıradakine devam edelim. Evet, son kütü de hallettik. Şurada iki tane daha var. Ama bir günlük bu kadar. Gerisi de hanıma kaldı. Bütün işi bana yaptırdı ama neyse.
Hiç gerek yok. Teşekkür ederim canım.
Rica ederim. Şimdi ben bunları buzluktan çıkardım. Paketleyeceğim. Ondan sonra yaptıklarımızı da koyduktan sonra işimiz bitmiş oluyor. Evet, şu son postayı da gidelim yerine koyalım. <clears throat> Şunu da alalım. Kapıyı da açalım. Şöyle. Şunları gidelim yerine koyalım. Ondan sonra da bugün neler başarmışız onları konuşalım. Ve bu olay bir gün bitsin. Şimdi burada 2, 4, 5, 6 bir de şey de var. Burada bir yer yok. Bir tane daha yer bulduk. Hemen şunu da koyalım. Bitsin. Az sonra sonunda görüşürüz. Evet, gecenin sonucu 8 torba mantı. 2 tane daha var, değil mi?
Hı hı.
2 tane daha var. Onları eşim yarın kendisi yapacak. Mantı yapmanın bu kadar zor olduğunu bilseydim vallahi hiç yemezdim. <laughs> Ama tabii ki ben yaptığım için yiyeceğim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun. Bay bay.